on dört Mart Tıp Bayramı tüm tıp camiasına kutlu olsun. Dünyada en büyük hizmet kutsal olan insana ve onun sağlığına olandır. on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de ikinci. Mahmut döneminde, Hekimbaşı Mustafa Behçet'in önerisiyle ilk cerrahhanenin, Şehzadebaşı'daki Tulumbacıbaşı Konağı'nda Tıphane Amire ve Cerrahhane Amire adıyla kurulması, Türkiye'de modern tıp eğitiminin başladığı gün olarak kabul edilir. Okulun kuruluş günü olan on dört Mart Tıp Bayramı olarak kutlanmaktadır. İlk kutlama, bin dokuz yüz on dokuz yılının on dört Mart'ında işgal altındaki İstanbul'da gerçekleşmiştir. O gün, Tıbbiye üçüncü sınıf öğrencisi Hikmet Boran'ın önderliğinde, tıp okulu öğrencileri işgali protesto için toplanmış ve onlara devrin ünlü doktorları da destek vermişti. Böylece Tıp Bayramı, tıp mesleği mensuplarının yurt savunma hareketi olarak başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz ila bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında on iki Mayıs günü Tıp Bayramı olarak kutlandı. Bu tarih, Bursa'daki Yıldırım Darüşşifası'nda ilk Türkçe tıp derslerinin başladığı tarih olarak kabul edildiği için Tıp Bayramı yapıldı. Ancak zamanla bu uygulamadan vazgeçildi ve yeniden on dört Mart Tıp Bayramı oldu. bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllarda tıp fakültelerinin öğrenci dernekleri tarafından her on dört Mart günü bir dergi çıkartılması gelenek haline gelmişti. Bu dergilerde öğrencilerin ve hekimlerin sorunları ön plana çıkartılıyordu. bin dokuz yüz altmış tarihli bu derginin kapağında da fakülte dersleriyle boğuşan bir tıp öğrencisi karikatürize edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri sadece on dört Mart günü değil, on dört Mart'ı içine alan hafta boyunca kutlama yapılmakta ve bu hafta tıp haftası olarak kabul edilmektedir. Dünyada benzer kutlamalar, farklı tarihlerde yapılmaktadır. Örneğin A B D'de ameliyatlarda genel anestezinin ilk defa kullanıldığı otuz Mart bin sekiz yüz kırk iki tarihinin yıldönümü, Hindistan'da ünlü doktor Bidhan Chandra Roy'un doğum ve aynı zamanda ölüm yıldönümü olan bir Temmuz günü Doktorlar Günü olarak kutlanır. Tıp bayramını kutlarken ilk kadın Türk doktoru Safiye Ali hanımefendiden de bahsetmeden geçemeyiz. Kısaca hayatını aktaralım. Safiye Ali varlıklı ve entelektüel bir ailede iki Şubat bin sekiz yüz doksan dörtte dünyaya gelir. Babası sarayda yaver, annesi ise Mekke Şeyhülislam'ı Hacı Emin Paşa'nın kızıdır. Ayrıca Bülent Ecevit'in anneannesi ile de kardeş olan Safiye Ali tahmin edersiniz ki iyi bir eğitim alır. Hatta henüz on altı yaşındayken yedi dilde okuyup yazar. bin dokuz yüz yirmi altıda Amerikan Koleji'ni bitirir. Her ne kadar tıp tahsili yapmak istese de o tarihlerde Osmanlı'da kadınların tıp okumalarına izin verilmez ve Safiye Ali'ye Almanya yolu görünür. Würzburg Üniversitesi'nde eğitim gören Ali, hayatının en güzel yıllarını geçirdiğini söylediği Almanya'dan, bebeklerde iç pekimenenjit konulu teziyle mezun bir doktor olarak bin dokuz yüz yirmi birde yurda döner, ancak bu gelişi uzun sürmez ve altı hafta sonra uzmanlığını almak için Almanya'ya döner. Bu arada Ali'ye Almanya'da en çok desteği gösteren kişi ise sonradan eşi olacak olan okul arkadaşı Ferdinand Krekeler olur.
Savaşta bir ayağını kaybetmiş olan Krekelerin Safiye Ali aşkı öyle büyüktür ki üniversitedeki kariyerini bir kenara bırakarak eşiyle bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'ye gelir ve Müslüman olarak Ferdi Ali ismini alır. bin dokuz yüz yirmi üç Haziran'ında Türkiye'den doktorluk yapma belgesi alan Safiye Ali hız kaybetmeden göz doktoru olan eşiyle birlikte Cağaloğlu'nda bir klinik açar. Gazeteye verdiği ilanda ise şöyle der: Doktor Safiye Ali Hanım, kadın ve çocuk hastalarını cuma ve pazardan mada her gün ve öğleden sonra İstanbul'da Nur Osmaniye Caddesi'nde elli iki numaralı muayenehanesinde kabul eder. İstanbul iki bin sekiz yüz altmış altıncı. Kliniğin ilk dönemlerinde oldukça zorlanan Ali, özellikle bir kadın doktor olmanın sıkıntısını yaşar. Kendisine önyargılı yaklaşanlar oldukça fazla olur. Bu önyargı ise iki şekilde açığa çıkar, kadın olduğu için kendisine birinci olarak itimat edilmez, ikinci olarak ise az ücret ödenmek istenir. Aynı işe aynı ücret anlayışından vazgeçmeyen Safiye Hanım, maddi sıkıntı çeken hastalarından ise ücret almayacağını beyan eder. Ve zamanla insanlara kendisini tanıtıp onların güvenlerini kazandıkça muayenehanesi dolup taşmaya başlar. Ancak Safiye Hanım yalnızca bir klinik doktoru olarak kalmaz, Alman ve Amerikan elçiliklerinde doktorluk yapmanın yanı sıra, hocası Mary Bininci Patrick'in daveti üzerine Amerikan Kız Koleji Tıp Bölümünde ders vermeye başlar. Kapitülasyonların kaldırılması ve sağlıkta ulusallaşma adımları nedeniyle Amerikan Koleji Tıp Okulu bin dokuz yüz yirmi dörtte kapatılır. Ancak Safiye Ali yoluna devam eder, çünkü o hayatını halka adamış bir doktordur artık. Bu bakımdan hayatındaki iki dönüm noktası kurum, Süt Damlası ve Kızılay Kadın Merkezi olur Safiye Ali'nin. Bu iki kurumda da Ali, genel olarak çocukların süte ulaşmaları ve yeteri kadar süt emmemiş çocukların ise bakımları için çalışır. Ayrıca bu kurumlar bakım ve iyileştirmenin yanı sıra eğitim ve maddi yardım anlamında da kadınların yanında olurlar. Hedef, annelere sağlıklı ve modern çocuk bakımını öğretmektir. Ancak denir ki Ali, bazı meslektaşlarının haksızlığına uğrayarak çok başarılı çalıştığı bu işlerinden ayrılmak zorunda kalır. Ali'nin kadınlar konusundaki duruşuna şaşırılmamalıdır, çünkü onun hayatına baktığımızda Cumhuriyet'in ilk feminist hareketi olan ve bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Türkiye Kadınlar Birliği'nin de kuruculuğunu yaptığını görürüz. Efsane aktivist Nezihe Muhiddin'in önderliğinde önce parti olarak kurulan ancak sonrasında birliğe dönüştürülen kurum Türkiye'de kadın haklarının çağdaşlaşmasında önemli rol oynar. Ve Safiye Ali'nin de bunda payı oldukça fazla olur. Ayrıca Ali bu birliğin sağlık komisyonunu yönetirken genç kızların fuhuşa sürüklenmesinin önüne geçmeye çalışır. Avrupa görmüş, üç büyük uluslararası tıp kongresinde Türkiye'yi temsil etmiş olan Safiye Ali görülmektedir ki sadece yurtta değil dışarıda da Türk kadınına laf ettirmez. bin dokuz yüz yirmi dörtteki Londra Uluslararası Kadın Doktorlar Kongresi'ne katılan Ali aynı zamanda uluslararası bir kongrede Türkiye'yi temsil eden ilk kadın delege olur.
Londralıların ülkesindeki tek kadın doktor olma eleştirisine ise şöyle cevap verir: ben burada hali hazırdaki kadın doktorları değil yakın bir vadede yetişecek olan kadın doktorları temsil ediyorum. Ancak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında çağımızın lanet hastalığı kanser gelip bulur Safiye Ali'yi. Ve Ali, sessiz sedasız Almanya'ya Dortmund şehrine gider tedavi için. Başarılı da bir operasyon geçirir ancak Dortmund'a yerleşip mesleğini orada devam ettirmeye karar verir. Bu kararın arkasında kesin kes ne olduğu bilinmez ama o tarihlerde Türkiye'de hem de erkekler tarafından kıskanılan başarılı bir kadın doktor olmak hem gururlu hem de zor bir şey olsa gerek. Hastalığına rağmen halka hizmet etmeyi ikinci Dünya Savaşı'nda dahi bırakmayan Ali, savaştan sonra duyduğu özlem ile yurda dönmek ister ancak hastalığı nükseder ve bu sefer vücut tedaviye cevap vermez. dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli ikide Dortmund Merkez Mezarlığı'ndaki cenazesinde ise Profesör Doktor Lehmann şöyle der Safiye Ali için: Safiye'nin yüreği bir pırlantaydı. O yüksek ruhlu, insancıl bir varlıktı. Bizim kalbimizde hayranlık duyduğumuz, büyük bir yardımsever melek olarak yaşayacaktır. iki Şubat doğum günü sebebiyle Google'ın da Ali'yi anması çok güzel olmuş. Dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Tıp bayramımız kutlu olsun.